İçin temiz abi senin. Ne geliyorsa başına içinin temizliğinden geliyor.
Haklısın.
Yani ben karışmak istemem. Ama biraz ağırlığını koyman lazım be abi.
Lazım.
Vuracaksın yumruğunu masaya. Dolmalık biberim ben diyeceksin abi.
Evet.
Bana düşmez. Ben karışmam. Ama sen sustukça onlar konuşuyor.
Yok öyle konuşmak. Alayını susturacağım ben onların.
He, bindirdiler dolmuşa.
Doldurdular dolmalığı.
<laughs>
Görecekler dolmalık biber neymiş.
Heh, coştu.
Dolmalığın hakkını verdi.
<laughs>
Akıllarını alacağım. Değişik yapacağım hepsini.
Ha benim abime. Dolmalık.
Biber!
Dolmalık.
Biber!
Justin.
Biber!
Aslanlar çakallara yem olmayacak. Susturacağım ben onların alayını.